Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü kitabımıza karşınızdayız. Konu testi sayfa yirmi dört arkadaşlar. İkinci bölümün yirmi dördüncü sayfasıyla karşınızdayız arkadaşlar. Burada test var ve bu testimiz on sorudan oluşuyor. Bu on soruyu sizlerle beraber çözeceğiz. Hemen altında testlerin cevap anahtarı var ama bir de biz çözmüş olalım. Arkadaşlar videonun sağ üst köşesindeki i harfine tıkladığınız zaman bu kitabın bütün sayfalarının çözümlerinin yer aldığı bir oynatım listesi var. Bu oynatım listesine tıkladığınız zaman hangi sayfada sıkıntı varsa tıkla ve çöz. Bir de yan tarafta bir tane daha oynatım listesi var. Hemen alt tarafta bir oynatım listesi var. Bu oynatım listesinde bir önceki kitabımız temelim yok, hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızın oynatım listesi var. Buraya da tıklayıp buradan hangi soruda, hangi sayfada sıkıntım varsa bulup çözebilirsin arkadaşım. Birinci soruya geçeceğiz ama birinci soruya geçmeden önce her videomuzda söylediğimiz gibi arkadaşlar sizin desteğinize ihtiyacımız var ve lütfen bu videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone olarak bize destek verin. Çünkü bu desteğinizle birlikte ileriki sayfaların, ileriki konuların ya da ileriki yeni yayın, yeni kitapların çözümleri için ya da ihale ya da ne, nasıl söylenir yani çözümle şeyleri videolarını almak için gerekli olan e, sözleşmede yardımcı oluyorsunuz. Bize destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet hadi neyse birinci soruya geçelim. Birinci soru diyor ki dört eksi dokuz çarpı beş. Şimdi dokuzdan dördü çıkardık beş. Büyüğün işaretini getirdik eksi beş. Eksi beş ile beşi çarptık eksi yirmi beş. Birinci soru cevabı eksi yirmi beş. A seçeneği. İkinci sorudayız. İkinci soru üç eksi on artı dört. Buradan üç ile dört toplarsak yedi, yedi eksi on, üç. Şöyle yapalım. üç düzgün yazalım. yedi eksi on üç çarpı altı bölü üç. Bunu sen böyle iki şeklinde de yazabilirsin. Burası ne yapacaktır? Eksi altı, eksi altı çarpı iki, eksi on iki yapacaktır. Hocam hiçbir şey anlamadım. O zaman gel bir daha yapalım. Kırmızı kalemimizi alalım ve şunu şöyle silelim. Sil, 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 sil. Evet, tekrar anlatalım. Diyelim ki parantez içerisinde yapalım. Parantez içerisinde ne var? biri üç, biri dört. Topladık yedi. yedi eksi on üç yazdık. Çarpı altı yazdık. Bölü üç yaptık. on üçten yediyi çıkardık. altı. Büyün işaretini alacağız. Eksi altı, eksi altı çarpı altı bölü üç. Bu altının bu üç sadeleşirse iki yapar. iki ile eksi altının çarpımı eksi on iki yapar ve cevap B seçeneği olur.
Üçüncü soruya geleceğiz arkadaşlar. Sayfayı büyüttük. Üçüncü soru. Parantez içerisinde bir işlem var. Hemen önce onu yapalım. Eksi iki, eksi dört daha. Eksi altı, on dört, eksi altı, sekiz. Önde de eksi var. Eksi sekiz. Eksi sekiz çarpı üç. yirmi dört mi? Eksi yirmi dört mü? Tabii ki de eksi yirmi dört. Zıt işaretler çarpınca sonuç negatif olur. Burada artı var. Burada da eksi var. Çarptı. Eksi oldu. Beşinci sorudayız. on sekiz eksi kırk sekiz. kırk sekizden on sekiz çıkarttık. otuz. Ve büyüğün işaretini getirdik. Eksi otuz. Eksi otuz bölü eksi üç artı on dört bölü yedi de iki yapar. Bunlar birbirini götürdü. on eksi eksinin çarpımından dolayı artı geldi. Artı iki. on artı ikiden dolayı on iki ve cevap C şıkkı oldu. Dördüncü soruyu atlamışım. Hemen bir daha yapalım. yirmi iki eksi on yedi beş. beş çarpı beş yirmi beş. yirmi beş bölü eksi yirmi beş ne yapar? Eksi bir. Evet. Tekrardan bakmak için beşinci soruya bir daha bakalım. Çünkü aynı soruyu dördüncü soru yapmıştık. Bir de beşinci soru yapalım. Hemen sizin yanınızda beraber birlikte yapalım. beşinci soru on sekiz eksi kırk sekiz. Ne olmuştu bu? Eksi otuz olmuştu. Eksi otuz bölü eksi üç. Bu da ne yapar? Artı on. Burada da iki geldi. on artı ikiden on iki. C şıkkı oldu. Altıncı sorudayız. kırk üç eksi yirmi bir. kırk üçten yirmi bir çıkarsa kaç kalır? Tabii ki yirmi iki bölü on dört eksi üç ne yapar? on bir. Artı kırk dörtten otuz beş çıktı. dokuz. dokuz bölü üç. yirmi ikiyi on bire böldük. iki. dokuzu üçe böldük. üç. dokuz, iki, üç ile ikinin toplamı beş yaptı. Yedinci sorudayız. on üçten üç çıkarırsam on. on ile altıyı toplarsam on altı. on altıyı sekize bölersem iki. on üçten de ondan da üç çıkarırsam yedi. yedi eksi iki ne yapacaktır? Eksi beş cevap B olacaktır. Sekizinci soru on üç, yirmi iki daha elli beş, on bir daha altmış altı, altmış altı bölü on bir eksi on iki, yirmi dört daha otuz altı, otuz altı daha yetmiş iki, yetmiş iki bölü on iki. altmış altıdan on bir çıkarsa altı, yetmiş ikiyi de on ikiye bölersek altı, altı eksi altı sıfır, cevap E olacak. sekizinci soru. Dokuzuncu soru kırk sekiz eksi yirmi dört bölü on iki. kırk sekiz, yirmi dört çıkarırsak ne yapacaktır? yirmi dört. yirmi dört bölü on iki parantez içerisinde. Bak ilk önce içerideki parantezden başlıyoruz. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı geldi. yedi ile dokuz, ikinin toplamı dokuz oldu. dokuz. Ve yirmi dördü on ikiye böldük. iki, iki çarpı dokuz, on sekiz yapacak. Cevap da C olacak. onuncu sorudayız. on üç, iki daha on beş, eksi otuz. on beş, eksi otuz bölü üç. Bu da ne yapacaktır? Eksi on beş bölü üç. Buradan da eksi beş geldi. dört eksi dokuz. dokuzdan dördü çıkarırsın beş. Büyük işareti gelecek. Eksi beş. Birincisi eksi beş, ikincisi eksi beş. Yani eksi beş çarpı eksi beş. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı geldi. beş ile beşin çarpımında yirmi beş artı yirmi beş. onuncu sorunun cevabı. Evet arkadaşlar, bu videoyla beraber bu kitabın ya da bu sayfanın sonuna geldik. Başka bir sayfada, başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.